Her birimiz bir kez bile olsa peynirin içinde bu şekil sarı lekeleri muhakkak görmüşüzdür. Peki hiç merak ettiniz mi bunlar nedir diye? Bunlar ölü bir peynirin belirtileri. Ruh bedenden nasıl ayrılırsa yağ da bu peynirden ayrılmış. Yağ her daim peynirin içinde olmalıdır. Dışında ise o peynir sizlere ömür. Bakın bu peynirde sarı lekeler yok. Çünkü bunlar canlı peynir. Yani yağı içinde. Herhangi bir sorun görünmüyor. Şimdi bu peynirin neden böyle olduğunun sebebini anlatayım sizlere. Bundan bir hafta önce Kars merkez ve köylerde çok yoğun bir fırtına çıktı. Elektrik direkleri yıkıldı, evlerin çatıları uçtu. Ardından aşırı bir yağmur yağışı ve bazı köylerde ise sel oldu. İşte bu peyniri yapan fabrikanın şoförleri o köylere gidemediler ve süt birikmeye başladı. Hava sıcaklığı 4 dereceye kadar düştüğü için sütlerde bozulma olmadı. Ertesi gün şoförler süt toplamaya gitti ama her gün 2 ton süt aldığı köylerde bu sefer 3 ton süt vardı. Tüm bu sütler fabrikaya geldi ve bunu gören fabrika çalışanları evlerine telefon ederek bugün eve gelemeyeceğiz dediler. Çünkü o kadar yoğun bir iş vardı. Sabah 9 gibi işe başladılar ve ertesi gün sabaha karşı 5 gibi işleri bitti. Fakat burada gördüğünüz o kadar peynirin 20 kiloluk bir kısmı o kadar beklemeye dayanamadı. Usta bu durumu anlamıştı ama belki bir umut pişirirsek kurtarırız dedi ama olmadı. İşte bu sarı lekeler bir mücadelenin hedefine ulaşamamasının sonucudur. Fırtınanın olmadığı, elektrik direklerinin yıkılıp evlerin çatısının uçmadığı günde üretilen Kars kaşarlarına sipariş vermek için karslezzetlerim.com.